Günaydın arkadaşlar. 6 Şubat'ta meydana gelen ve ülkemizi büyük bir yasa boğan büyük depremde birçok canımızı kaybettik. Bununla ilgili sizlere birkaç cümleyle düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Yavrularım, zor günlerden geçiyoruz. Cenab-ı Allah da bizi böyle sınıyor. Her afette, her krizde olduğu gibi dayanışma içerisinde bu günlerde en az hasarla inşallah atlatacağız. Kimimiz telefonla, kimimiz sahada ulaştı, kimimiz de arka planda fiziksel olarak, fikirsel olarak, duygusal olarak kardeşlerimize ulaştık. Bir nebze de olsa morallerini düzelttik. Hepinizden Allah razı olsun. Bunları yaparken işinizi aksatmadınız. Hakkınızı ödeyemeyiz. Bizler de depremzedeyiz. Bizlerin de psikolojisi bozuldu. Ancak şimdi ayağa kalkma zamanı. Mustafa Kemal Atatürk binlerce şehidimizin bir emanet ettiği bu vatanı, bu güzel insanları ayağa kaldırmak için şimdi uyanma zamanı. Bizler örnek olmak zorundayız. Bu da bilimsel yollardan olur. Hepimizin terapiye ihtiyacı var. Lütfen gelin birbirimize örnek olalım. Tezmaksan ayağa kalkarsa Türkiye ayağa kalkar. Terapi yöntemi açıklanana kadar öneri getirin. Hepimiz psikolojik destek alalım. Alalım ki daha çok cana yetişelim. Savaş şimdi başlıyor. Sizlere Nene Hatun, Seyit Onbaşı olma emrini veriyorum. Ülkemizin ve hepimizin başı sağ olsun.